Ankara'nın bağları da <laughs> büklüm büklüm yolları <laughs> Ne zaman sarıç oldum da <laughs> ne ne <gülüyor> ne <gülüyor> ne <gülüyor> <gülüyor> Selam arkadaşlar gün intikam günü Esra'ya annemle beraber de efsane bir şaka hazırladık Sanırım bu şakadan sonra Esra bir çöp atmaya gidemeyecek Aklını alacağım kızım Oynat Esra Anneciğim gel şu çöpü atalım yardım et bana. Bir dakika. Anne bu ne çöp lan? Bana... <laughs> <laughs> Dondurma. Şey kakao yok muydu ya? Yok kalmamış. Tamam bu da güzel olur bakayım. Vanilya değil mi? Hı <laughs> hı. <laughs> <laughs> ne oldu? Abi bu ne? Dondurma. Bu ne abi sen lan diş macunu mu al köpük koydun buna ya? Bu ne? Dondurma. Bu nasıl dondurma abi? Dondurma. Ye. Ya bir dur ya neden bulandı Allah aşkına bir dur ya bir dur. <laughs> ya Sera bir dur ya bak dökecek üstüme Sera dur ya. Merak Ustana. ediyorum tadını beğeneceğin mi. Evet. Bir bak tadına. Hı? Bir bak tadına. İlk yorumunu bekliyorum. Nasıl ya sallanıyor bu. Dedim ya ilk defa denedim. Allah Allah. O sen. Allah sanki. Korkuyorum. Bunda da bir şey çıkacak diye korkuyorum. Yoksa... Pastadan ne çıkacak saçmalama? Ne? Bak. Sen yaparsın. Hadi mire de vereceğim daha. Nasıl keseceğiz bunu? Ne? <laughs> Pasta nasıl kesilir? ben ne bileyim. <laughs> Şimdi TikTok'ta ötensiz. Aa! <laughs> <laughs> sevmazlık gördün ama. Ne sevmazlık? Ya öyle bir tarifse orayı baş, hayır, baştan bulalım. Hayır sen benim dediklerimi diyeceksin suya. Hı. Ben harf söyleyeceğim, sen Hı. harf söyleyeceğim. Ben harf söyleyeceğim, sen harf söyleyeceksin tamam mı? Sessiz harflerden. Hı, sessiz ben ne dedim, ben söylerim. A. E. A, A diyeceksin. A. E. E. B. B. A. A. Seni gel tamam kafa arasın de kalın. Valla ben atmadım ben Recep attı lan Yusuf lan. Şu peçete istiyor Allah şunu. Tüpün yanında mı baksana bir tüpün yanında mı? Şurada küçük tüpün yanında olması lazım. Ha kağıt tuvalet kağıdı tuvalet Tüpün yanında. Nerede? Tüpün yanında olması lazım. Ha orada. Ne o? Ne <laughs> o? Sıçtın mı lan adını? Ağzından içip yıkadın. Ee, <laughs> <hayal. gülüyor> İlla ne <yiyeceğim> ben bunu? <laughs> Bak <Babam>, bunu <laughs> seni olmasın <laughs> <yavrum> <yavrum> <laughs> <yavrum> <laughs> <laughs> oh no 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 no. Oh, no. Oh, no. Oh, no, no. <laughs> ah. Ne yapıyorsunuz lan? <laughs> Bir şey oldu lan. Git lan ne yapıyorsun? çalın. Ya vallahi siz de takılana kapat. Oğlum ben Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çok farklı bir kışkırtmayla karşınızdayım. Bu sefer annemi abimin üzerine salacağım. Elimde kartondan yaptığım bu şeyle şimdi izleyelim bakalım. Abicim senden çok özür diliyorum. Anne Allah aşkına şu oğlunun yaptığına bir bak. Bir gel de. Anne. Ne oldu? Ya bir bak ya. Anne ay, insan ay, değil ay, bu ay. ya. Bu ne kız? Ya anne Allah yaptığına bak insan değil bu var ya. Allah bildiği gibi sıçtı mı? Sıçacak yer bulamadın mı? Niye sıçtı? O oranın hali ne? Allah sıçtı lan seni. Bulamadık herhalde. Tüh. Ne yaptın? Tebizlikçi bir değil mi? Ne değil mi? bir ekranı Jump Portugal diyor telefon Selin. Sabah sabah ne içiyorsun sen ya? Şaka zamanı. Eslem tuvalet kağıdı getirir misin? Bitmiş. İğrençsin be. Mal, ne yapıyorsunuz siz? Ya siz ne yapmışsınız ya? Allah Allah, bir sakalımı kesiyor, biri de kameraya çekiyor. bir şunu.